Dehidratasyon vücudun sıvı miktarına ihtiyaç duyduğu sıvı miktarından yoksun kalması anlamına geliyor. Bu çok çeşitli sebeplere bağlı olarak olabilir. Mesela bazen gross olarak akut kanamalar sonrasında, bir trafik kazası kanaması sonrasında, bir yüksekten düşme kanaması sonrasında olabileceği gibi yetersiz sıvı alımına bağlı olarak, aşırı terlemeye bağlı olarak, çeşitli hastalıklarda yüksek ateşle birlikte vesaire görülebiliyor. Dolayısıyla yetersiz sıvı alımı demek eşittir İdrar yollarında, üriner sistemde, böbrekler üzerinde problem olması demek. Burada kabaca baktığımızda ne gibi sorunlar oluşturabilir? Pek çok sorun oluşturabilir. Ve bunlardan en önemlisi de elbette ki böbrek yetmezliği oluşturmasıdır. Ancak böbrek yetmezliğine gelmeden önce de dehidratasyonla birlikte bazı problemler sık görülebiliyor. Mesela üriner sistem taşları, bu böbrek taşları şeklinde olabilir ya da mesane taşları şeklinde olabilir. İkincisi e, üriner sistem enfeksiyonları. Yetersiz sıvı alımına bağlı olarak idrar üretim miktarı azalmakta. Dolayısıyla üriner sistemdeki drenaj bozularak, akışkanlık değişerek mikroorganizmaların daha rahat, daha kolay yerleşmesine ve dolayısıyla da enfeksiyon ve taş oluşturmasına yol açabiliyor.